Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gürkan ve bugün sizlerle birlikte Bleed oynuyoruz. Evet. Dur lan, sol tıklamamışım. Tamam hadi geç. Karol üstüne. Evet, bakalım ben bu oyunu ne zaman bitireceğim. Aynen öyle. Ben bu oyunu kolay bu arada bitirdiğim için hani şey yaptım, ben bu oyunu seçtim. Böyle eğlenceli mini oyun olarak bunu seçtim. Normalde benim evde ailem var. Akrabalarım, şey ailem var. Akrabalarım var diyorum. O yüzden hani evde sesten geçilmiyor. Hele ana, ha doğru lan. Yeğenim hele çok ses çıkartıyor. O yüzden video çekemiyorum ben. Ve bu yüzden genelde sessiz videolar atmayı tercih ediyorum. Neden? İşte nedeni bu. Eyvah. Tamam geçtim. Şunları böyle, bir dakika, şunları böyle öldür. Aha öldürebiliyorum, çok iyi. <laughs> Tamam. Öleceksin. Öleceksiniz. İşte öldünüz hepiniz. Şimdi bak hop. Seri kaç. Ah, ne yaptım ben? Abo dur. Ve bu arada bu da çok... Ben ne yaptım abi? Abi ben ne yapıyorum? Dur, kendime gelmem lazım. Hop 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 hop. Canım çok iyi. Burada böyle buradan gideceğiz. Uzun bir tünele girdik. Öleceksin abi. Öl sen de. Pata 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 pata. Ben kaçarım. Ben kaçarım. Ben kaçarım. Hadi bay bay. Yani burada iki köşeye de saplıyor. Şimdi burada fight. Fight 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 fight. Geber. O ne lan? <clears throat> Ha, burada buraya çıkacağız. Tamam. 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 Ey! Aa, ortada kalmam gerekiyordu. Doğru ya, ortaya ya en köşelere geçmem gerekiyordu. Doğru ya. Ama kazandım zaten. Tamam. Şimdi ha evet, yukarıdan şey giriyor ve hop bitti. Koş. Koş. Kazandım. Aa bu zordu. Bu zordu. Bak bu çok zor. Bu very very. Aa bekle lan, bu fight değil. Bu fight değil. Bu kaç. Burada kaçıyoruz. Burada kaçıyoruz. Yürü git. Yürü git. Lan yürü git. Tamam yürü git. Yürü git. Abi tamam. Öleceksin. Öl. Hmm. Ah. Aa nasıl sayayım? Öleceğim. Ay. Nasıl kurtuldum? Abi dur. Eyvah şey bitmiş. Ağır çekim bitti. Ağır çekim bitti. Ben bu minnacık canla buraya geçemem var ya. Boss fight. En azından güzel. Buradan başlayacağım. Koş abi koş. Abi. Aa işte bu. Ay. Bunun püf noktası sürekli ağır çekim kullanmak. Eyvahlar olsun. Ah. Ya zaten bu ağır çekim sayesinde genelde kurtuluyor. Hmm. Uf! Ağır çekim bitti. Eyvah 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 eyvah.
Tamam, ağır çekim bitirme, ağır çekim bitirme. Öy, bu ne? Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Öl, öl artık. Öl artık, öl artık, öl artık, öl artık. O bana değerse mesela ben ölüyorum. Ne alaka? Sen bana değince ben niye ölüyorum? Ay dur. Abi çok iyi. Of. Bu arada minnacık cana bunları yapmam olağanüstü. Öldün. Huu. Yani görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Point falan filan feşmekan güzel. Her şey güzel. Evet, bununla geçtik. Karalayalım üstüne. Sıradaki ne? Okuyamıyorum, evet. Geç. Ya bu arada bana İngilizce bilen biri lazım ya arkadaş. Bende İngilizce yok. Ben bunları okuyamıyorum. Ey, ey, ey. O kırmızı ne alaka ya? Bir dakika bakacağım bir dakika. Şunlar düz, bunlar düz kafa atıyor. Ha bu Allah belanı, dur. Hadi. Ha o kırmızıya bakamadım. Dur. Ha, o kırmızı daha hızlı giriyor. Pek bir farkı yok. Pek bir farkı yok. Geber. Eyvah. Abi. Geberin. Hadi be. Açıldı bu kapı. Açılacak bu kapı. Açılacak o kapı açılacak. Ha bunlar alan hasarı aslında daha çok işlenmez mi? İşler aslında. Alan hasarı bekle. Gel. Alan hasarı. <gasps> Ulan ikisinin arasından nasıl geçtin lan? Aa evet. Bunlar sıkıntıydı. Bunlar bizi görünce ateşlenen tipler. Bak. Ateş edin lan. Ne olacak lan? <gasps> Bak ışıkları boş görüyor musun? Bunlar daha zorlaştıkça mesela hard'ı falan seçerseniz o boşlar dolu oluyor. Adamlar onu bile düşünmüş. Normalde şuralarda da vardı galiba. Şunları hatırlamıyorum da. <gasps> Tamam. Uçun bekle. Uç. Kolay. Bende geri vites yok aga. Go. Dur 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 dur. Tamam. Onu hiç düşünmedim bak. Tamam, çok iyi. Al, al işte. Tamam, çok iyiydi. Burnum kaşınıyor. Tamam. Geberin. Buradan gidiş. Ya bak. <gasps> İşte bak bunların hepsi doluydu diyecektim de. <clears throat> En alttaki doluymuş. En alttaki doluymuş. Hepsi doluyor diyecektim de zaten en alttaki doluymuş. Orada mesela hiç beklemeden hızlı şekilde geçmemiz gerekiyor. Aa, ha tamam, burayı hatırladım. Gel. Bu bana fokuslanıyor. Diğerleri baktığı yöne doğru. Al işte. Hani öyle bir durmam gerekiyor ki böyle. Aa. Mesela bunda da bunları böyle izleyeceksin. Hop işte böyle. Ama bunları dokununca da ölüyorsun. Al işte. Al işte. Al işte.